Ben abim Attila İlhan'ı insan olarak değerlendirebilirim. Çocukluğumdan bu yana devamlı hep onun etrafında bulundum ve çevresinde olan insanları da yakından tanıdım. Bana ve etrafına etki eden önemli bir yanından bahsetmek istiyorum. Attila'nın insana huzur veren bir kişiliği vardır. İnsan onun yanında rahatlar. Ee, şöyle ki, mesela içinden çıkamadığınız çok önemli bir meseleniz var veya çok zorlu bir karar vermek mecburiyetindesiniz. Başlarsınız ona anlatmaya. Daha başından öyle bir dinler ki sizi, Allah Allah, bu söylediğim şey de o kadar önemli değil galiba gibi bir hisse düşmeye başlarsınız. Sonradan <laughs> çözümlenemeyecek zannettiğiniz o meselenin çok kolay çözümlendiğini ve üstelik bunun lafta da kalmayıp size somut çözüm yolları gösterdiğini görürsünüz. Başka bir yanı da, daha doğrusu bunu çocukluğumda pek fark etmemiştim. Yaşlandıkça hissettiğim bir yanı, evimizde var olan sanat havası. Her şeyle ilgilenmek, her şeyi değerlendirmek ihtiyadını bana ve öbür abime o vermiş.